Evet. Nasıl konuşacağımı bilemiyorum şu anda. Um, evet. Odam çok dağınık terledim. Ama e, şimdi ben bu videoyu şimdi çekmezsem bir daha çekmeyeceğimi fark ettim. Çünkü sürekli erteliyorum. Erteliyorum, erteliyorum. Bekliyorum. Iıı e, bir şeylerin daha da güzelleşmesini bekliyorum. Şimdi hmm. şu an mesela sürekli kendimle oynuyorum. Çünkü yeterince güzel olmadığımı düşünüyorum gibi şeyler. <laughs> evet. Bu videoyu çekmek için her şey mükemmel olmasını bekliyordum. birkaç kilo vermeyi bekliyordum. Mesela yarın saçımı kestireceğim. Saçım kestirince çekerim. Daha güzel olurum. Hazır olmayı bekliyordum. her şeyin daha tam yeterince güzel yeterince mükemmel olacağı bir an bekliyordum. Ama böyle bir an yok. Yavaş yavaş konuşuyorum çünkü kameraya konuşmak çok zormuş. Şu an nereye bakacağımı bile bilemiyorum. Kendime bakıyorum galiba. Mesela yalaklarım çıkmasın diye saçımı önüme alıyorum. Sonra terlediğim için saçımı geri alıyorum. Şu an asla rahat değilim. Ama bu videoyu çekmek istiyorum çünkü e, dün terapistimle konuşurken kişilik yapım gereği mükemmeliyetçi olduğumu bu anlatırken mükemmel ve tam diye bir şeyin olmadığından bahsettim. E, eksik doğduğumuzdan ve eksik öleceğimizden. Evet, bu bana Bu bana bir şeyler öğretti gibi hissettim. Dünkü terbide. Tam diye bir şey yoktur. Mükemmel diye bir şey yoktur. Mesela masaları vardır. Dağınık odalar vardır. Gıdılar vardır. Mesela. Yani ben bu odayı toplasaydım sonra okey çalışma masamı toplayayım. Yarın saçımı kestireceğim. O zaman daha güzel olurum. Ee, birkaç da kilo vereyim. Daha zayıf gözükeyim. Yeterince daha iyi olayım. Yani yeterince. Kime göre yeterince. Ee, çünkü kendime göre asla yeterli olmayacağım. Yani. O yüzden şimdi uyandım ve bu videoyu çekmeye başladım. Yani her şey çok mu harika? Hayır değil yani. Mesela odam çok dağınık. Dağlan. Annem çok kızacak. Niye toplamadın diyecek. Ama yani böyle olması gerekiyordu demek ki. Hmm. Evet şu an biraz heyecanlandım. Karladım tekrar. Evet. Ee, asla kendime bakmıyorum yani kendime bakıyorum kameraya bakmıyorum kamera nerede onu bile bilmiyorum neyse öğrenirim ee, Nurcan dedi ki kendini göstermen bağ kurmak anlamında iyi olabilir bağ kurmakla ilgili problemlerim var zaten ve burada e, yani bu kanalda kendimi ifade edebileceğimi düşündüğüm için varım kendimi iyi ifade edebileceğimi düşündüğüm için varım. Kendimi <laughs> kendimi iyi ifade etmek istiyorum. Yani çok da takılmamak da gerekiyor sanki. Çünkü mesela ben yani birinize salak gelebilirim. Birinize tatlı gelebilirim. Biriniz ne yapıyor bu? Ne anlatıyor bu ya? Dersiniz biriniz etkilenirsiniz belki. Ee, ben de öyle oluyorum yani videoları izlerken, insanların videolarını. Ne anlatıyor bu dediğim de oluyor, bu salak ne çekmiş dediğim de oluyor, etkilendiğim de oluyor. Ama günün sonunda yani benim o kişiye salak demiş olmam, o kişinin videosunu cringe bulmam. Bir şey ifade etmiyor yani. Herkes herkese karşı nasıl söylesem burayı. Yani herkes herkese bir şey gelebilir yani. Salak gelirsin, tatlı gelirsin, aptal gelirsin. Aa, güzel konuşmuşlar biri. Birine saçmalamışlar. Okey yani bunların hepsi. Önemli olan kendini iyi ifade edebildiğini düşünmen. Kendince okey misin? Okey mi? ne kadar çok ee, Yani tamam ben burada kendimi iyi anlatmışım. Mesela şu an bu video benim için öyle. Belki kötü yorumlar da gelir. Kötü yorumlarınızı kendinize saklayabilirsiniz. <laughs> yani pek uğrunda olacağını düşünmüyorum. Ama iyi yorumlar. Yani şöyle. Beni daha da... Yani burada birlikte bir şeyler paylaşabileceğimiz. Bu hayatı birlikte çözebileceğimiz. Birbirimizi aydınlatabileceğimiz bir ortam olursa mesela çok güzel olur. Ee, siz bana bir şeyler öğretirsiniz. Ben size birkaç konuda fikir veririm. Mesela öyle olursa güzel olur ama işte yok. Şu an şöyle buram böyle falan gibi yorumlar kimseye bir şey katmaz. Yazmasanız da olur yani. Yazmayın. Gerek yok. Iııı ee, daha ne anlatayım? Mesela evet ismini söylemedim. Ee, ben Tuğçe. Evet hareketler, heyecan, oluyor. Şu an dağları izliyorum mesela. Ezan okunuyor. Mesela aslında mikrofonum var ama takmadım. Çünkü heyecanlı olduğum için unuttum. Ee, ben Tuğçe'yi çizerim. Ee, şu an bu videoyu tanıdığım herkesin izliyor olma fikri e, beni inanılmaz derecede geriyor. Ee, belki beni izlerken utanacaklar. Sus artık falan diyecekler mesela olabilir. Benim bunu yapmam gerekiyordu. Kendime, kendimin mükemmel ve tam olamayacağı gerçeğini göstermem gerekiyordu ve bu videoyu ütü masası kurumayı bekleyen çamaşırlar ütü süpürge ve asılı gömleklerle birlikte çekiyorum ve bu videoyu böyle yükleyeceğim böyle hiç ellemeyeceğim belki bir yerlerini keserim bilmiyorum ama Gerçi edit işlerinden yapıyor ama. E, böyle yani yükleyeceğim. E, gerçekten mesela şu anda boş da yapıyorum belki bilmiyorum. İzlemek isteyen izlesin. izlemek istemeyen izlemesin. Çok da insanların dediğini düşünmemek lazım dedi dün terapistim. Sürekli terapistim, terapistim diyorum ama e, benim hayatımda Ocak ayından itibaren yeni bir dönem başladı diyebilirim. Mesela yarın saçımı kestirmem. Benim için sembolik olarak e, hayatımın yeni bir döneme girdiğini temsil ediyor. Gösterecek bana bunu. Eminim saçım bana bunu gösterecek. E, ve değişiyorum. Değiştiğimi de görüyorum. Bu da çok garip. Hayatımda ilk defa değişiyorum. E, geçtiğim zor zamanları da anlatırım belki. E, terapi terapi süreci mesela şu an neden terapiden bahsediyorum bilmiyorum çünkü hayatımdaki en güzel şeylerden biri şu an o ee, demek ki bahsedesin varmış evet çok mu saçma acaba şimdi düşünüyorum neler söyleyeceğimi Evet, terapim. Öf, terledim ya. Ee, bu videoyu çekmemin en büyük etkisi ee, dünkü terapistime yaptığım seans ve Nurcan'ın bana bağ kurmak hakkında söyledikleriydi. Ee, o yüzden bu videoyu çekiyorum. Tamam, bu kadar. Çok güzel tanıştık. Ben Tuğçe. Çizerim. Bu, bu kadar. <laughs> Neyse. Zaten daha çok tanışırız da. Sormak istediğiniz her şeyi bana sorabilirsiniz. Ee, yorum atmak istediğiniz her şeyi yorum atabilirsiniz. Böyle sövmek dışında. Yani isterseniz tabii onu da atın da yani. Kimseye bir faydası yok. Boş boşuna elinizi yormuş olmayın. Evet, bak hep insan işte kötü yorumlara odaklanıyor kötü yorum gelecek, kötü yorum gelecek, kötü yorum gelecek. Hep böyle erteliyoruz ve bu videoyu çekemiyoruz mesela. Ama mesela her şey mükemmel olsa da o videoda, o videoya kötü yorum gelecek. Yani gelecek böyle bir şey. Neyse görüşürüz.